Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu Köyü. Sessiz, küçük, sıradan bir Trakya köyüydü. Ama o yıl yaşananlar köyün adını Türkiye'nin en ürkütücü olaylarından biri olarak hafızalara kazıdı. Kimine göre bu bir paranormal vakaydı. Kimine göre ise çok daha karanlık, çok daha insani bir hikaye. Davutlu Köyü, Trakya'nın tipik yerleşimlerinden biriydi. İnsanlar tarımla, hayvancılıkla uğraşır, hayat yavaş akardı. Ama seksenlerin sonuna doğru köyde garip söylentiler yayılmaya başladı. Köylüler geceleri gökyüzünde beliren anormal ışıkları, orman kenarında hareket eden siyah gölgeleri ve açıklanamayan uğultuları konuşuyordu. Kimileri bunların cinler olduğunu iddia etti. Kimi ise bunun köyün altındaki eski bir yerleşimden geldiğine inanıyordu. Köydeki huzur korkuya dönüşmüştü. Özellikle kadınlar ve çocuklar geceleri dışarı çıkmak istemiyordu. Hatta bazı aileler sessizce köyden taşınmaya başlamıştı bile. Genç bir gazeteci olan H B bu söylentileri araştırmak için köye geldi. Yanında kamera, ses kayıt cihazı ve defterler vardı. on bir gün boyunca köyde kaldı. Köylülerle konuştu. Gündüzleri kayıt aldı. Ancak paranormal bir olaya bizzat tanık olmadı. Ayrılırken kamerasını köyde tanıdığı bir çocuğa bıraktı. Eğer bir şey olursa kayda almasını istedi. İddiaya göre gazeteci köyden ayrıldıktan üç gün sonra korkunç bir olay yaşandı. Üç farklı evde toplam yedi köylü vahşice parçalanmış halde bulundu. Bir evin duvarında Arap harfleriyle gazetecinin adı yazılıydı. H B apar topar İstanbul'daki evinden alınıp jandarmaya götürüldü. Kısa bir sorgunun ardından serbest bırakıldı. Ama birkaç gün sonra tüm eşyaları ormanın kenarında bulundu. Kendisi ise bir daha asla görülmedi. Yıllar sonra ortaya atılan en çarpıcı iddia, olayın paranormal değil, insan kaynaklı olduğuydu. Köyün yakınlarında gizli bir askeri bölge bulunduğu ve bu bölgede yürütülen bazı yasa dışı faaliyetlerin köy halkının korkutulmasıyla örtbas edildiği öne sürüldü. Bazı köylüler o gece siyah araçlarla köyden geçen askerleri gördüğünü anlattı. Kimi ise katliamın jandarma eliyle yapıldığını iddia etti. Bu iddialar hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmadı. Ama köydeki sessizlik ve köylülerin suskunluğu söylentileri daha da güçlendirdi. Olaydan sonra köy neredeyse tamamen boşaldı. Yıllar sonra iki bin on birde Karadedeler Olayı adıyla bir film çekildi. Film olayın gerçek V H S kasetlerden uyarlandığını iddia ediyordu. Ancak kasetlerin gerçekten var olup olmadığı hala bilinmiyor.
Bir diğer iddia ise o bölgede bulunan jandarmanın yasa dışı faaliyetler yaptığından ötürü köylüyü korkutması ve köyü tamamen boşaltmalarını sağlamasıydı. Gelen gazeteci bu olayları bozduğu için o gazeteciyi de ortadan kaldırmak istediler. Ve kamerada görünen bütün kayıtları silmek için geriye kalan yedi köylüyü de vahşice katlettiler. İddianın devamı ise şöyle. O bölgede bulunan jandarma karakolunun komutanı yıllar sonra emekli olduğunda bu yapılan vahşice katliama dayanamayıp kızına bir mektup yazarak her şeyi itiraf ederek intihar etmesiyle sonuçlandı. Tabii ki bunların hepsi birer iddia. Bu videoda hiçbir kişi suçlanmıyor ve hiçbir kurum yaftalanmıyor. Karadedeler Olayı gerçek bir paranormal vaka mıydı, yoksa tarihin karanlık sayfalarına gizlenmiş bir devlet sırrı mı? Yoksa jandarmanın yaptığı yasa dışı suçları örtmesiyle sonuçlanan bir vahşet miydi? Kesin olan tek şey bin dokuz yüz seksen dokuzun o soğuk kış gecesinde Davutlu köyünde bir şey oldu ve o şey köyün kaderini sonsuza kadar değiştirdi. Bazı köyler harabe olur, bazı köyler ise sırlarıyla ayakta kalır.